Hah, şu Nana'ya da bakın hele. Aklı sıra beni ameliyat ettirecek. Birdenbire yok olduğumu görünce hasta bakıcı herhalde şaşkınlıktan dilini yutmuştur. Ama ne yapalım? Hah.
Ne haber Şoker? Nerelerdeydin? Kulina seni sorup duruyordu.
Ne yapacakmış beni?
Yine bir şeyler çevirmenden korkuyordur herhalde.
Ha, korksun korksun, iyidir. Peki sen ne dedin ona?
Ne diyeceğim? Seni görmediğimi.
Aptal malum. Biraz beni idare etsene. Ben dünyada deli gibi senin için çizgi film ayarlamaya çalışayım.
Ha? Ya!
Sen burada beni iki dakikada sat.
Aa!
Olacak şey mi?
Ah, gerçekten bana çizgi film işi mi ayarlıyorsun Şoker?
Tabii ya. Ne sandın? Walt Disney ile görüşmelerimiz sürüyor.
Ah! Aa!
Yakında haber verecekler.
Çok teşekkür ederim Şoker. Bunun üzerine artık sana Kulina'nın planlarını söyleyebilirim.
Söyle bakalım neymiş?
Kütüphanedeki şu herkesin her dakika ne yaptığını kaydeden makine var ya.
Ee?
İşte istediği zaman ona bakabilmek için Periler Konseyi'ne dilekçe verdi.
Olamaz. A- ama Periler Konseyi bunu kabul etmez. Yani etmemeli.
Orası hiç belli olmaz.
O zaman hemen önlemimi almalıyım.
Hmm. Şey, Temel Reis'te bir rol olabilir. Oradaki Safinaz hiç fena değil doğrusu.
He, seni şirinlerde oynatacağım.
Aa!
Oradaki Gargamel senin hakkından gelecektir.
Gelemez.
Seni var ya seni.
Ne? Hmm.
Şu kütüphanenin yedek anahtarını yaptırmam ne iyi oldu. Heh, İstediğim gibi girip çıkıyorum. beş bin megabayt mı? Heh. Tabii. Buradaki oyuncaklar gibi sıradan bir hayatım yok ki. Son derecede renkli ve harika bir yaşamım var. Burada ne yazıyor? Alt yazı. Sanskritçe, Urdu dili, Çince, Türkçe. Her oyuncağa beş kutu konfeti dağıtacağım. Aç bakalım ağzını. Neyse. Sonra tek tek izlerim bunları. Şimdi şunu ileri saralım bakalım. Gelelim Hakan'ın hazin bir iş kazasına kurban gittiği ana. Hah. Evet. Bu kısmı silelim bakalım. Hah. Hah. Harika oldu. Ha. Bu kazanın benim başımın altından çıktığı kayıtlardan silindi bile. Hah.
Şoker!
Ha?
Ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var?
Şey, Kulina bazı... Oh, ama o C D'leri izlemek yasak değil mi Şoker?
Ha, şey ben yani bunu böyle açık buldum da kapatıyordum.
Yalan söylüyorsun. Seni Kulina'ya söyleyeceğim.
Hayır, yalan söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun. Basbayağı açılmış bu. İzliyorsun. Gördüm.
Sana başkasının işine karışma demediler mi sersem? Heh.
It was a pleasure working with you.
Thanks.
Bye.
Thanks.
Hope to see you again. Nice to meet you.
Goodbye.
Bye.
Goodbye.
Neden nişanlı olduğumuzu söyledin?
E, değil miyiz?
Yani evet ama...
Aması neymiş çok merak ettim.
Volkan Bey, bir dakika gelir misiniz?
Ha? Ha, tabii Merve Hanım.
Ya ama hayatım ben yanlış bir şey söylemedim ki. Yani niye kızıyorsun anlayamadım.
Ya adamların özelimizi bilmeleri gerekmiyor, öyle değil mi?
Bilseler ne çıkar?
Tabii ki bir şey çıkmaz. Ama durduk yere bunu her seferinde araya sıkıştırmak çok mantıksız.
Mantıksız öyle mi?
Yani ne gereği vardı anlayamadım. Simge, lütfen keser misin ağlamayı?
Özür dilerim. Benimle nişanlı olmaktan utandığını bilmiyordum.
Canım utanmakla ne ilgisi var?
Ay sen utanmıyor musun ya elin yabancı kadınına herkesin önünde sarkmaya?
Kim? Ben mi sarkmışım?
Yok canım, sen sarkar mısın? Dedem sarktı.
Hadi canım işte bile.
Bir de inkar.
Ya sarkmadım diyorum ya. Hem sarksam da size ne ya?
Bana ne öyle mi? Aramızda yaşanan bunca şeye rağmen bana ne?
Buyurun başladık yine.
Tabii başlarız. Kadının içine düştün ya.
Senin o sirk kaçkınıyla gezip tozmana ne demeli peki?
Ay sen kıskandın. Kıskandın kıskandın. Ay ben seni yerim ya. Canım benim annem. Benim onunla ne işim olur? Gözüm senden başka kimseyi görmüyor ki.
Rica ederim kapatalım bu konuyu lütfen.
Ay bal gibi de aşıksın be. Aa nasıl da kıskanmış. Kimden saklıyorsun? Aman biz sanki anlamıyoruz.
Simgecim, utanmakla ne ilgisi var? Ama beni üzüyorsun Simge. İnsanı söylediğine pişman etme.
Ben sana böyle bir şey söylesem ne yapardın Hakan?
Hayatım küçücük bir şeyi amma da büyüttün ha.
<laughs> Küçücük bir şey öyle mi?
Yani öyle ilgisiz bir yerde pat diye biz nişanlıyız demen yakışık almadı o kadar.
Tabii sen yakışık alanı daha iyi bilirsin.
Aa, Bu Merve kafayı yemiş canım. Şu İngiliz şirketinden gelen kadından kıskanmış beni, iyi mi? Allah aşkına siz söyleyin. Ben o kadına sarktım mı?
Evet.
Ne?
Ama bunlar Hakan Bey için hiç sorun olmaz, üzülme. Benim nişanlı izlemem büyük sorun olur.
Hayda. Gerçekten artık bu muhabbete dayanamayacağım. Ben şantiyeye gidiyorum.
Sana ne oldu peki?
Aman erkek değil misiniz be? Hepiniz aynısınız.
Bazen erkek olmamız bile suçlu olmamıza yetiyor ya. Allah Allah.
Zavallı Piero. Hala kendine gelemedi. Bakalım işe yarayacak mı? Hadi aç gözünü. Uyan. Biraz gayret et. Bundan içmek zorundasın Piero. Bundan içmek zorundasın.
Ne? Ne?
Of. İşe yaramadı. Başka bir şey denemem gerekiyor. Hmm. Merhaba Şoker. Hiç ortalarda görünmüyorsun. Neler yapıyorsun? Hı?
Hiç. Yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Onlar ne Kulina?
Piero bir türlü gözünü açamadı. Çok fena. Mavi ormandan bu otları bulana kadar canım çıktı.
Aa. Aa. Aa.
Bunlar mutlaka işe yarayacak. Öyle umut ediyorum.
Ya.
Hemen gidip iksiri hazırlamam gerekiyor.
<laughs>
Şoker üf. Ay.
Ya bir şey mi düşürdüm de. Seni var ya seni.
Çenebazı bile odadan çıkardım. Dikkatim dağılmasın şu iksiri hazırlayayım diye. Umarım bu kez olmuştur. Ha, al bakalım Piero. Piero, iyi misin?
Kendimi çok yorgun hissediyorum.
Hah, işe yarıyor, çok iyi. Piero, sana ne olduğunu hatırlıyor musun?
Hayır, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Merak etme, hatırlayacaksın.
Eyvah! Ya bu iksir işe yararsa? Yandım ben. Ay.
Sevgili Piero, hatırlıyor musun şimdi?
Evet. Evet, kendimi çok iyi hissediyorum.
Sana bunu kim yaptı?
Şoker.
Şu kütüphanenin yedek anahtarını yaptırmam ne iyi oldu. İstediğim gibi girip çıkıyorum.
Bir kere de farklı bir isim duysam, bir kere de beni şaşırsan Şoker.
Evet. Bu kısmı silelim bakalım. Hah, harika oldu. Bu kazanın benim başımın altından çıktığı kayıtlardan silindi bile.
Aa, Hakan'ın başına gelenler de onun yüzünden. Güzel. Böylece onun sihrini bozup Hakan'ı kurtarabilirim. Eh be Şoker, elimden çekeceğim var senin.
Hiç doğru değil.
Hakan'a şimdi gidip gerçeği anlatırsan inan bütün bildiklerimi annene söylerim Volkan. Hadi bakalım.
Bu kadar çok mu istiyorsun Hakan'la evlenmeyi?
Her şeyden çok ve buna kimse engel olamayacak. Sen bile. Dediğimi yaparım bilirsin.
Öyle olsun.
Bu kıza bayılıyorum. Çok zeki.
Şoker? Ne işin var burada senin?
Ameliyata alınacak hasta bu mu?
Evet evet ta kendisi. Ah, çok asabi. Bir türlü ikna edemedim. İstersen bağlayalım. Dur, dur dedim. Dur, sakin ol. Lütfen durur musun? Aa, bu ameliyat sizin için çok önemli canım.
Sakin olun beyefendi.
Çırpınıp durmayın.
Hayır, hayır.
Aa, sakin olun lütfen.
Ameliyat falan olmak istemiyorum. Bırak beni, bırak. Ben sana göstereceğim Nana.
Ah, görüyor musunuz? Şuurunu kaybetti yine. Çabuk olalım lütfen, çabuk.
Hayır, hayır.
Çabuk.
Göstereceğim sana, göstereceğim sana. Seni var ya seni, seni var ya seni.
Ah, Şoker.
Ee, şey, Hakan'cığım.
Ay, annen nasıl oldu Volkancığım? Şekeri, tansiyonu iyi mi?
İyi, iyi.
Hmm.
Ee, Hakan, demek bir şey hatırlamıyorsun. Şöyle biraz zorlasan kendini ha?
E, Volkan, hafızasını yoklayıp da yormayın demedi mi doktor? Hı?
Haklısın. Şey, ben şu taburcu olması için gerekli işlemleri yaptırayım bari.
Çok iyi edersin. Aşkım, beni ne kadar çok sevdiğini, sonra hayatımın ilk aşkı sensin dediğini hatırlıyor musun?
Hayatımın ilk aşkı Hülya.
Bak, hatırladın onu.
E,
Hatırladın. Hı?
tamam Volkan, tamam uzatma hadi sen git şu işlemleri yaptır. <laughs> Neyse zorlamayalım fazla.
Hemşire hanım. Hemşire hanım bakar mısınız? Hemşire hanım. Hemşire hanım bakar mısınız? Allah Allah. Bir de özel hastane olacak. Kimse ilgilenmiyor canım. Nereden yapılıyor acaba taburcu işlemleri?
Şimdi neler oluyor anlarız.
Ne tuhaf, hiç hatırlamıyorum. Demek evleneceğiz ha?
Evet ama bu kaza her şeyi berbat etti. Tabii tanımadığın biriyle evlenmek istemiyorsan o başka.
Yok canım, onu demek istemedim.
Günlerce bana yalvardın hemen evlenelim diye. Ama ben naz yaptıkça sen bana kızıyordun. Ah, tam ben ikna olmuşken şu hale bak.
Demek çok yalvardım sana, öyle mi?
Hem de nasıl?
Bu kadın bir canavar. Lütfen, lütfen Hakan ona inanma lütfen.
Evleneceğiz tabii canım. Lütfen üzülme. Madem her şeyi düşünüp planlamışız.
Hmm, canım benim. Ay! Ay!
Aha.
<laughs> Ay canım ay düştüm ben. <laughs> Ay. Ah Hakan'cığım bana aşkını itiraf ettiğin günü hatırlıyorum da.
Nasıl etmiştim?
İşten döndüğümde e, apartmanın kapısında bir gül buldum. Az ileride bir tane daha. Sonra bir tane daha, bir tane daha. Ta dairemin kapısına kadar. Sonra kapıcıyla işbirliği yapıp da dairemi açmışsınız. Ben içeri girdiğim zaman bütün salonu güllerle kaplanmış gördüm. Sonra tekrar kapıya döndüğümde e, e, hemen oracıkta suçlu bir çocuk gibi beni beklerken buldum seni.
Bütün bunları ben mi yaptım?
Yok artık daha neler.
E, bir şey mi dedin canım?
Yo. Peki bu evlilik meselesine nasıl karar verdik?
Bak gönülsüzsen açık açık söyle, kırılmam.
Hayır, o yüzden değil. Bilmek istiyorum.
<laughs> Aslında ben biraz beklememiz gerektiğini, işte çocukların birbirlerine alışmaları gerektiğini falan defalarca anlattım sana. Ama o kadar inatçıydın ki seni bir türlü ikna edemedim. Ah, senin bu çocuksu ısrarlarına bayılıyorum tatlım.
Peki çocuklar alıştılar mı bari bu evlilik düşüncesine?
Aa, tabii ki. Aa, beni anneleri gibi seviyorlar. Ay canlarım benim. Özge de seni çoktan babasının yerine koydu bile.
Ama ben en çok Dalmaçyalı seviyorum. Böyle üstü berek berek. Çok güzeller.
Annemin alerjisi olmasa babam köpek alır ama...
Ne oldu Emre?
Müdür beni odasına çağırdı.
Of, yine ne oldu?
Müdür kompozisyon ödevini benim yazmadığımı söylüyor.
İyi de sen babamı anlatmadın mı? İnsan babasına anlatırken nasıl kopya çeker?
Özge ile yazdığımız kompozisyonlar aynıymış. Onun ödevinden kopya çektiğimi düşünüyor.
Ha, şimdi anlaşıldı.
Demek bunu da yaptın ha Özge.
Ben ona bunun hesabını sorarım ama.
Emre ne olur sorun çıkarma.
Şşt, gelsene sen buraya.
Ne var?
Kompozisyon ödevinde kime anlattın sen?
Babamızı.
O senin baban değil, bizim babamız. Bunu o kalın kafana sokarsan iyi edersin.
Ama artık benim de babam sayılır. Ne o? Kompozisyondan en yüksek not aldım diye mi bu sinir?
Hayır efendim. Benim ödevimden kopya çektiğin için. Senin yüzünden sıfır aldım.
Gıcık.
Müdür kopya çektiğimi sanıyor.
Bence sen sıfırı yeteneksizliğinden almışsındır.
Gıcık şey.
Emre ne olur bırak şunu.
Ama haksızlık bu ya. Gıcık gıcık gıcık.
Yani. Of.
İstersen akşam senin için bir kompozisyon yazabilirim. Notunu yükseltirsin böylece.
İstemez.
Sana da iyilik yaramıyor yani.
Kessene sesini.
Bizim evimize de gelme bir daha.
Annem işten dönene kadar bana katlanmak zorunda kalacaksınız.
Gıcık ya.
Hem de nasıl?
Ay, ben şimdi çocuklara babalarının kaza geçirdiğini nasıl söyleyeceğim? Emre, neyin var evladım?
Yok bir şey.
Çocuklar gitmeyin. Gelin şöyle bir oturun. Sizinle konuşacaklarım var. Geç. Geç.
Ne oldu Makbuş?
Çocuklar bakın, meraklanacak bir şey yok. Sakın telaşlanmayın. Babanız bir kaza geçirmiş.
Kaza mı?
Nasıl yani?
Ah zavallı babacığım. Ne durumdadır acaba şimdi?
Kapatsana kızım çeneni ya.
Yalandan ağlayıp durma. Hem o bizim babamız. Sana ne oluyor?
Benim de babam sayılır. Hem ben sizden daha çok fazla üzülüyorum.
Babamın hiçbir şey yok. Volkan abiyle konuştum ben.
Hmm.
Hem taburcu oluyor ya.
Olsun, yine de ben çok üzülüyorum.
Bence sen kendi deliliğine özel.
Ay evladım.
Gir canım.
Canım evladım.
Gel. Gel otur şöyle. Heh. Ay yavaş yavaş. Otur hayatım.
Hah, tamam.
Bu yastığı koyalım.
Ay ne bakıyorsunuz öyle, arkasına yastık koysanıza.
Gel kızım, gel. Ver.
Bu çok daha rahat.
Geç canım böyle.
Dikilmesene, al şunları.
Onu da koyalım şöyle. Tamam, evet.
<laughs> Rahat mısın canım?
Teşekkürler, çok rahatım. Kusura bakmayın, size de zahmet verdim.
Ne demek evladım, burası senin evin.
Ee, hatırladın mı evini canım?
Babacığım biz öyle üzdün ki şimdi iyi misin?
Sağ ol canım kızım.
Senin kızın benim.
Aa.
Çekilsene be.
<laughs> O benim kızım canım.
Babacığım beni tanıdın mı? Adım ne benim?
Hatırlayamıyorum. Ama senin adın Özge'ydi değil mi? Annen söylemişti.
Evet, evet.
Ee, Hakan senin için ne hazırlayayım?
Siz kimsiniz?
Ben...
Ee, bir saniye Hakan'cığım. Gelsene sen benimle. Yürü. Bana bak. Hakan'dan uzak duracaksın, anladın mı?
Ama ben...
Sakın karşılık verme bana. Bizim mutluluğumuza engel olamayacaksın. Hakan'a yaklaşırsan seni doğduğuna pişman ederim, anladın mı?
Hı hı.
Ayak altında dolaşma. Senden de o makbule cadısından da bıktım be. Ama Hakan'la yakında evlenince ikinizden de kurtulacağım. Ah, <laughs> ay işte öyle. Doktor hafızasını fazla zorlamayın dedi. Bunun yararı yerine çok zararı oluyormuş. Anladınız mı Makbule Hanım? Hakan'a yerli yersiz sorular sormayın sakın, tamam mı?
Peki kızım, anladım yavrum. Bir şey sorma.
Kulina! Kulina! İşler gittikçe karışıyor.
Kulina kardeş. Ay Kulina. Bize yardımcı ol. Kulina.
Hakan'cığım hiç mi bir şey hatırlamıyorsun?
Hayır.
Hani sana bir şeyler mi göstersek acaba?
Volkan sen git istersen ha? Annen merak etmesin.
Yok, ben ona telefon açtım Simge.
Olsun, yine de merak eder. Hem çok yoruldun sen bugün. Hadi canım, hadi.
Ya Simge!
Ya hadi. Hadi hayat, uğraşma sen bu işlerle. Hadi canım benim. Hadi iyi akşamlar.
Biliyor musun babacığım, ben sınıf birincisiyim.
Hadi.
Aferin güzel kızıma. Senin derslerin nasıl? Emre'ydi değil mi?
Fena değil.
Hiç de bile çok kötü.
Öyle mi?
Hı hı.
Hiç de değil.
Daha bugün kompozisyondan sıfır aldın ya.
Sus be ispiyoncu.
İşte kanıt.
Aa, Emre'cim ne kadar ayıp. Neyse hadi Özgeciğim biz gidelim de baban dinlensin artık. Hadi çocuklar siz de yukarı bakalım.
Aa, Simge annenizi dinleyin bakalım.
Canım benim, güzelce dinlen olur mu?
Hı hı.
Yarın sabah nikah işlemleri için biraz işim var. Sonra buradayım. Kendi ellerimle bakacağım sana aşkım. <laughs> Hadi kızım.
Hadi evladım, odana çık da dinlen biraz.
Hı, İyi olur.
İyi misin?
Evet.